Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki çekim mesajı. Arkadaşlar şimdi size nasıl H E S kod alınır bunu sizlere öğreteceğim. Evet. Burada Hayat Emek var uygulaması var. Hemen giriyoruz. Girdi. Buradan H E S kodlarımı basacaksınız arkadaşlar. Daha sonra çocukların için girip yeni kod ekle. Buraya T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonra ya da ben sileyim. Daha sonra buradan böyle isim veriyorsunuz. Mesela Berk yazayım. Böyle isim verebiliyorsunuz. İsminizi tabii ki mesela Ömer de yapar, yapabilirsiniz ama kendi bildiğinizle. Bunu isterseniz yapıyorsunuz yani çünkü. Daha sonra T C kimlik numaranızı girdiniz. Sonra kodunuzun tarihini seçiyorsunuz. Şu ikisini girdikten sonra e, süresize basıyorsunuz veya tarih seçe basıyorsunuz. Buradan herhangi bir şey seçiyorsunuz. Sonra e, devama basıyorsunuz. Şurada devam tuşu var. Daha sonra H E S kodunuz tamamlanıyor. H E S kodum nerede diyeceksiniz. H E S kodlarıma giriyorsunuz ve tam H E S kodunuz bu ana ekranda gözükecektir. Korona riskini hesaplamak istiyorsanız buradan e, hesaplayabilirsiniz. Yani kendi kendinize test yapabilirsiniz. Ancak ben size bunu önermiyorum. Hastanede yapın daha iyi çünkü bu e, gerçek sonuçları çıkarmıyor. Yani e, onda yedisini doğru çıkarıyor. Bu kadar da arkadaşlar bu videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.